Başla.
Koruya vardım da anam anam, soyun dediler, soyun dediler. Koran elbisesini de anam giyin dediler, giyin dediler. Annenden babandan da anam ayrıl dediler, ayrıl dediler. Kendim korada, gönlüm silada, silada. Sila dağlarından anam otlar kuzular, otlar kuzular. Anneyi babayı da anam gönül arzular, gönül arzular. Anneyi babayı da anam gönül arzular, gönül arzular. Derdim var da dağlar gibi, yanamam da eller gibi, eller gibi. Derdim var da dağlar gibi, yanamam da eller gibi. Karşıdan karşıya da anam atılamadım, atılamadım. Kırıldı kantarım da tartılamadım, tartılamadım. Karşıdan karşıya da anam atılamadım, atılamadım. Kırıldı kantarım da tartılamadım, tartılamadım.
Başla.
Bir taş attım da kallıdan ardına, ardına, ardına. Bir taş attım da kallıdan ardına, ardına, ardına. Acap da yetişir mi ha gelinin yurduna, yurduna? Acap da yetişir mi ha gelinin yurduna, yurduna? Yüce dağlarda var mı sana zararım, zararım, zararım? Bir yar yitirdim de yana dönen ararım, ararım.
Yüce dağlarda var mı sana zararım, zararım, zararım? Bir yağ ütüdüm de yana dönen ararım, ararım. Yüce dağ başına da anam attım postumu, postumu, postumu. Seçemedim de düşmanımı, dostumu, dostumu. Tamam. Evlerinin önü yonca, bu yoncayı kim biçecek? Celal olan olmayınca. Celal oy oy, eşim oy oy. Celal olan handa yatar, yorganını yerlere atar. Ne yatıyorsun Celal olan, nişanlının eller satar. Celal oy oy, eşim oy oy. Evlerinin önü karpa, kırat gelir kırpa kırpa. Celal oy oy, eşim oy oy. Celal olan handa yatar, yorganını yerler atar. Ne yatıyorsun Celal olan, nişanlının eller satar. İşte bu. <laughs>